Saatlerimiz 17.45'i gösteriyor. Gelişmelerle, gündemle karşınızdayız. İstanbul Finans Merkezi gibi projelerinde birbiri ardına devreye girmesiyle Türkiye, finans teknolojileri üssü olma yolunda hızla ilerliyor. Sektör temsilcileri ülkemizin finans teknolojileri alanında 2024 yılında rekor bir yatırım alacağını öngördüklerini belirtiyor.
İstanbul Finans Merkezi yeni bir finans ekosistemi oluşturdu. Üç kıtanın buluşma noktası olan İstanbul, fintech üretim üssü olma yolunda ilerliyor.
Yeni finans kentle birlikte, İstanbul'la birlikte finans merkezi olma yolunda ilerliyoruz.
Bu kapsamda finans sektöründe teknolojiden yararlanarak ürün, hizmetler ve çözümler üretiliyor. Fintech sektörüne yatırımlar yapılıyor.
2024 yılının ilk 4 ayında çok ciddi yatırımlar söz konusu fintech alanına, uluslararası boyutta. 2024 yılını çok ciddi ve rekor bir yatırımla kapatacağımızı öngörüyoruz.
Fakat son zamanlarda iş adamları yatırımlarında finans konusunda sıkıntı çekiyor.
Önümüzdeki dönemde finansa erişim noktasında hem bulunduğunuz kulvarda hem de yeni açtığınız kulvarlarda değişiklikler olacak mı? Finansa erişim noktasında bize müjdeler verebilecek misiniz?
Krediye erişim hafif gevşeme gösterecektir ama bunun tabii ki biraz zamana ihtiyacı var. Çünkü milli önceliğimiz enflasyonla mücadele. Enflasyon olan bir ülkede biraz daha disipline ihtiyaç olacaktır. Akabinde güneşli günler bütün piyasaları bekliyor tabii ki.
Mersin'de